Merhaba arkadaşlar. Bugün Hoya Bella'mız e, tamamen çiçeklerini açmaya başladı. Onu sizlerle paylaşmak istedim. Hemen şöyle kamerayı çevirip sizlere göstermek istiyorum. Keşke buradan kokusunu da gönderebilsem. O kadar güzel çiçekler açtı ki. Sanki üzerine boncukla işleme yapılmış gibi o kadar hoş görünüyor. Çok da güzel, mis gibi kokusu var arkadaşlar. Bakın daha açacak olan tomurcuklar da var. Ve sürekli saksı kendi kendine bu şekilde dönüyor. Böyle askıda olmayı çok sevdi. E, sulamak için sadece indiriyorum. Buradan e, camdan oldukça güzel güneş de alıyor. Süzülerek. Bunlar da açmaya hazırlanan tomurcuklar. Gerçekten çiçekleri muhteşem. Bir hoyamız daha var. O zannedersem e, bordo rengi açacak. Onun da tomurcukları belirginleşmeye başladı. O da açtığı zaman sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ee, sabah geldiğim zaman mis gibi kokusuyla çok mutlu ediyor beni. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sevgiler, hoşça kalın.